Çalışan exploitler var. Evet, bu lafı gerçekten söylemeyi o kadar uzun zamandır istiyorum ki. Aslında söyleyebilirdim ama birazcık tembellik falan filan geldi. Her neyse arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben HasanEfeNC. Bu videoda birazcık daha konuşacağız. Onun ardından da umarım, umuyorum ki yarın da bu exploit videosunu paylaşıp şu eski videolara da geri döneceğim. Şimdi onun dışında bir genel özet geçecek olursam ki bu videoyu izlememişseniz eğer ki bilmiyor olabilirsiniz ki şuradaki farktan da belli olsa gerek. Ki bu kadar olmadı bu arada. Bundan sonra da yapılıyor da ben biraz video atmadım. Cartürt neyse tamam, bunları boş veriyoruz. Şimdi gelelim konuşma konumuza. Çalışma exploitler var diye şöyle bir topluluk, vallahi konuşmuyor. Benim Türkçe iyice kaydı ya. Çalışan Allah Allah. <laughs> Neyse, çalışan eksekütörler var isminde bir gönderi paylaştım on sekiz dakika önce falan filan artık. Her neyse. Bu gönderiden de yola çıkabileceğiniz üzere çalışan exploitler var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim, yani böyle isim vererek olmasa da isim vermeyi o bir sonraki videoda yapacağız. Çünkü biraz şu an bir attığım mailler falan filan var. Tam olarak ayarlanınca ben size videosunu çekeceğim. O da muhtemelen yarın olacak. Her neyse, birden fazla metodu var. Sadece şu ortalıkta bulunan asıl meşhur olan metot değil. Metot ne ya vallahi iyice. Saçma sapan işlere bağladık iyice ya. Neyse, güzel Türkçemizi kullanarak devam edelim. Yöntemlerimiz var. Bunlardan bahsedeceğim dediğim gibi bir sonraki videoda. Peki neden eksekütör kullanılmıyor diye bir bayağı bir soruluyor. Genel Türk halkı pek böyle şeyleri araştırmayı sevmez ama hayret, herkes nedenini merak ediyor. Bu videoda bahsetmiştim dediğim gibi bu da biraz o videonun taklidi gibi olacak ama belki de haber verme amacıyla çekiyorum bu videoyu, yoksa böyle bir şey çekmeyecektim. Çünkü var burada zaten. Bu video zaten iki dakika mı olur artık üç dakika mı olur bilmiyorum. Böyle kısa bir video olacak. Her neyse. Şimdi gelelim mevzumuza. Arkadaşlar, çalışmamasının sebebi Byfron, yani anti-cheat geldiği için temel olarak ben size şöyle özetleyeyim, hiç bilmeyen bir insan için özetleyecek olursak Roblox'a bir hile koruması geldi. Bunun sonucunda da artık çalışmıyor yani P C'de. Önceden şöyle kullanıyorduk. Şuradan videolara girip bakalım. Bu arada gerçekten kanalın son şeylerdeki gidişatları rezalet yani, şu videoları kaldırmayı bile düşünüyorum. Ama neyse boşverin, tamam, şimdi konumuz bu değil. Şimdi bu zamanlarda arkadaşlar, bu zamanlarda mıydı? Bundan daha da sonra mı? Yok yok, bu zamanlarda tamam. Bu zamanlarda arkadaşlar Chrome'dan direkt şöyle roblox nokta com'dan girip açabiliyordunuz. U B P versiyonuna, yani bu Microsoft Store'dan girdiğimiz versiyonuna falan filan gerek yoktu. Bu zamanlar ne güzeldi gerçekten. Çok özlüyorum. Güzel video çekiliyordu. Her neyse. Bu zamanlarda o şekilde açılıyor. Ondan sonra Byfron bir geldi. Aha da burada geldi. O altı ay önce çektiğim videoda geldi Byfron. Ondan sonra bakın bakın hıza, <laughs> şu hıza bir bakın. Byfron çıktıktan neredeyse bir hafta sonra falan bu eksekütörler gelmişti geri. O nasıl gelmişti peki? Artık bu arada hiç Chrome'dan açılan bir şey yok. Yani var da bahsedeceğim ben yarın. Geldi. Byfron geldikten sonra Chrome komple fix, yani Chrome diyorum da şu an benim Chrome bile kullanmıyorum yani, her neyse tarayıcıdan girilen işte.
Bu geldikten sonrasında dediğim gibi Fixlendi U V P versiyonu olan Microsoft Store versiyonundan kullanmak zorunda kaldık arkadaşlar. Bakın bu aylar full böyle gitti. Ta ki bir, bir buçuk ay öncesine kadar, yani bu video atıldıktan bir iki hafta sonrasına kadar falan filan böyle devam etti. Sonra Buy From bu sefer çok güzel getirdiler. Gerçekten tebrik ediyorum yani Roblox'u bu konuda. on numara bir güncellemeydi. Aslında burada tebrik edilmesi gereken Roblox değil. Hatta tebrik edilmesi gereken hiç kimse yok aslında ama burada birazcık daha şey yapılması gereken executor yapımcıları mı desek artık öyle falan filan, developerları yani. Çünkü bu videoda bahsetmiştim. Birçok kişi de o laftan etkilenmiş olsa gerek, her yerde o lafı görüyorum. Biraz ürlandık bu konuda. Her neyse. Bu rekabet olayı azaldığından mütevelliten artık kimse pek uğraşmıyor. Çünkü zaten hepsi kazanmak istedikleri kadar daha fazlasında kazandıkları için daha kimsenin pek de bir uğraşısı yok. Uğraşısı olsa şu an çoktan gördük yani, çok da zor olmasa gerek bu konuların içinde bulunan birisi olarak. Çok zor da değil açıkçası. Bunun üstünde çalışmak cart curt. Neyse. Bunları geçtiğimizde sonuç olarak şu an arkadaşlar açılmıyor. Ya açılıyor pardon. Üf, vallahi ne yapalım. Neyse, mazur görün. Mazur görün. Ne, eski Türkçe'ye döndük ya. Neyse tamam. Bunları geçtikten sonra arkadaşlar yarınki gelecek videoyu bekleyebilirsiniz. O videoda ben gerekli şeylerden bahsedeceğim. Hatta bayağı şu videolar gibi olacak. Nerede o? Aa, bunun gibi. Elektron değil tabii ki, artık elektrona veda ettiğimizi de söyleyebilirim. Her neyse bu şekilde. Ayrıca arkadaşlar destek falan isterseniz buradan gelebilirsiniz Discord sunucumuza. Burada bayağı da bir şey mevcut yani. üç yıldır da olan Türkiye'nin, hatta belki de dünyanın en iyi script destek sunucusu. Hatta sadece script destek değil, gerçekten çığır açtığımı söyleyebilirim bu konuda. Her neyse gelebilirsiniz açıklamadan. Falan filan, hatta gelin şu ibareyi de hep birlikte kaldıralım yani. Evet, bu video bu kadardı. Daha da fazla bahsedeceğim bir şey yok yani. Böyle. Yarınki videoyu bekleyebilirsiniz. Belki şöyle über bir şey olursa bu akşam da atabilirim. Hiç zannetmiyorum ama zaten akşam olmuş. O yüzden şimdilik benden bu kadar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.